Metropoll Araştırma tarafından yapılan son anket sonuçları yayınlandı. Ocak ayı araştırmasında Türkiye'nin nabzı tutulmuş. Buna göre 1508 kişiyle gerçekleştirilmiş bu anket 8-12 Ocak tarihleri arasında. Bakın o ankette partilerin oy dağılımı nasıl? AKP kararsız oylar dağıtılmadan önce %26, kararsızlar dağıtıldıktan sonra %34'e çıkıyor. Yani 2002 seviyesine düşmüş durumdalar. CHP kararsız oylar dağıtılmadan önce %22, dağıtıldıktan sonra %28,4. İyi Parti'nin oy oranı ise kararsız oylar dağıtılmadan önce %10,3, kararsızlar dağıtıldıktan sonra %13,3. HDP kararsız oylar dağıtılmadan önce %9, dağıtıldıktan sonra %11'e çıkıyor. MHP'nin oy oranı ise kararsız dağıtılmadan önce %4,5, dağıtıldıktan sonra 5,9. Deva Partisi %2,6, diğer partilerde %4,3. Kararsızım diyenlerin oranı ise %10, protestoyu sandığa gitmeyeceğim diyenlerin oranı %9, cevap yok diyenlerin oranı %3. Yani baktığınız zaman yine %22'lik bir kitleyi hem Cumhur İttifakı'nın hem de Millet İttifakı'nın kazanması gerek. Yoksa her iki ittifak da seçimi kazanamıyor ilk turda. Ancak bu ankete bakıldığında İyi Parti detayı deyim yerindeyse AKP'yi şok ediyor. %13 görünüyor bu ankette. Diğer anketlerin birçoğunda ise %15'e dayanmış durumda. Bir zamanlar AKP ile ittifak yaptığında oy oranları %18'i bulan MHP ise %5'lere kadar düşmüş durumda. Yani MHP'den kopanların büyük bir bölümü İyi Parti'ye gidiyorlar. Bu da AKP'nin MHP ile kurmuş olduğu ittifakı zora sokuyor. Üçüncü bir partiye ihtiyaç duyuyorlar bakıldığı zaman. Çünkü MHP'nin desteği de artık AKP'nin seçimi kazanmasına yetmiyor.